Coin Tery YouTube kanalından herkese selamlar, merhabalar. Bugün bir Eylül Cuma ve artık yani hala sıcak havalardan bunalmaya devam etsek de en azından yaz aylarının bittiğini söyleyebiliriz. Artık Eylül ayı başladı. Yeni bir ay ve bu yeni ayın bize kripto parada şu durgun geçen ayların bir artık intikamını alabiliriz diye umuyoruz. Tabii ki biraz daha durgunluk devam edecek gibi gözüküyor ama zaten bildiğiniz üzere iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yıllarındaki beklentimiz için, yani o beklentilerin gerçekleşebilmesi için öncesinde herkesi piyasadan çıkarmaları gerekiyor bildiğiniz üzere. Beklenti ne kadar düşer, ne kadar küçük yatırımcı bu piyasaya küserse yükseliş ihtimali ve bu ihtimal doğrultusunda yaşanabilecek yükseliş o kadar netleşmiş, ciddileşmiş olacaktır. O yüzden biz hala kripto para piyasasında ümidimizi kaybetmemeye devam ediyoruz. Şimdi bu videomuzda da Bitcoin ile alakalı çok önemli verilerden bahsedeceğim. Grafik üzerinden çok önemli detayları sizlerle paylaşacağım. Sonrasında da CyberConnect bildiğiniz üzere geçtiğimiz ay, hatta geçtiğimiz ay değil yani on bir, on bir gün olmuş daha, Bitcoin'de biliyorsunuz bir etkinliği olmuştu. Bol bol CyberConnect e, coin'inden kazanmıştık ve bununla alakalı bir video da paylaştık sizinle. Hatta bin üç yüz civarında bir izlenmeye ulaşmış ve birkaç gündür Cyber'da çok ciddi bir hareket olduğunu görüyoruz. Gerçekten çok güzel kazandırdı. Hani ne mutlu bize, hem kendimiz para yatırabildik hem de sizlerle paylaşabildik. O açıdan gerçekten çok mutluyuz. Şimdi bu videoda da Cyber videosunu da güncellemiş olacağız. Cyber'la da alakalı bir analiz yapacağım sizlere. Şimdi gelin hep birlikte videomuza başlayalım. Evet, şimdi Bitcoin grafiğine baktığımız zaman günlük grafikte ve uzun zamandır kullandığım grafik aslında, yani çok üzerinde oynamada yapmadım. Şu, şu şekilde göz atabiliriz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar buradaki çok önemli seviyenin yirmi beş bin iki yüz dolar civarında olduğunu görebiliyoruz. Burada yaklaşık ne zamandan beri, on yedi Ağustos'tan beri üç defa ard arda, yani yaklaşık iki haftadır üç defa ard arda fitiller geldiğini görüyoruz. Bu fitiller tabii ki artık bu destek bölgesinin zorlandığını bize gösteriyor ve buradaki hani yirmi altı bin doların altında kaldığı her an için yirmi dört bin seviyeleri de her an gelebilir. Yani bu seviyenin altında kaldığı sürece, yirmi beş bin sekiz yüzün altında kaldığı sürece yirmi dört binin eli kulağında diyebiliyoruz ne yazık ki. Tabii ki bu e, durumdan kurtulabilmemiz için ilk olarak yirmi altı bin altı yüzün üzerine çıkabilmesi gerekiyor. Gördüğünüz üzere on yedi Ağustos'taki bu ilk fitilden sonra her ne kadar bir yükseliş yapmış olsa da bu yükselişin aslında düşüşün retesti olduğunu görebiliyoruz. Nereden anlıyoruz bunu? Gördüğünüz üzere buradaki trende yaklaşmasından bunu anlayabiliyoruz. Hem buradaki trende hem buradaki çok önemli bir bölge, hani burada yani gerçekten ne kadar önemli olduğunu anlayabileceğimiz bu bölgeye olan fitilinden anlayabiliyoruz. Bundan kaynaklı da Bitcoin'de hani şu an için en önemli seviyelerimiz yirmi altı bin altı yüz dolar seviyesiyle yirmi beş bin iki yüz dolar seviyesi. Yani buradaki iki önemli bölge arasından birinin kırılımı artık Bitcoin'in önümüzdeki bir iki aylık süreçteki hareketini de bize göstermiş olacak. Dediğimiz gibi Eğer yirmi beş bin iki yüz kırılımı gelirse ilk seviyemiz yirmi dört bin dolar seviyeleri, yani yirmi dört bin, e, civarında tutunabilmesini umacağız. Ama eğer tabii ki orada da tutunamazsa ne yazık ki yirmi bir bin dolarları, yirmi bir bin yirmi iki bin arasındaki bölgeyi bekliyor olacağız. Bu çok kötü bir şey değil. Eğer uzun vade yatırımı hala yapamadıysanız, e, bir saniye grafiğim bir gitti geldi. Eğer uzun vade yatırımı hala yatırım yapamadıysanız bu sizin için güzel bir fırsat olacak. Ben yatırımımı zaten yaptım, yapmaya da devam ediyorum. Eğer düşerse tabii ki hani her an yükselmesini isterim ama eğer düşerse de hani yeter ki volatil bir piyasa olsun. Volatil piyasa olursa eğer zaten düşüşlerden de çıkışlardan da kaldıraçlı işlemlerle para kazanırım. Bunun üzerine bir de düşüşleri spot tarafında da fırsat olarak değerlendiririm. Ama şu anki durgun piyasa ne yazık ki hani o volatiliteden yararlanabileceğimiz şekilde hareket etmiyor. Ne yazık ki oldukça can sıkıcı bir şekilde ilerliyor. Bitcoin için genel görüntü bu şekilde. Total tablomuza da baktığımız zaman gördüğünüz üzere günlük grafikte düşen trendimiz devam ediyor ve yine aynı Bitcoin'de olduğu gibi önemli bir destek bölgesindeyiz. bir nokta sıfır on altı trilyon dolar ve hani net bir seviye söylemek gerekirse eğer şöyle dümdüz bir, bir trilyon doların bizim için önemli bir seviye olduğunu söyleyebiliriz. Bu bir trilyon doların üzerinde kalması bizim için en azından negatif değil ve şu anki beklentimiz açıkçası bu. Altına düştüğü anda fitiller atabilir ama altında kapattığı anda yine hem Bitcoin tarafında hem altcoin taraf, altcoin'ler tarafında da, e, ciddi düşüşler görmeye devam edebiliriz arkadaşlar. Genel yorumlarım bu şekilde. Evet, şimdi de gelelim Cyber'ın durumuna. Cyber dediğim gibi arkadaşlar daha önce incelemesini, detaylı inceleme videosunu zaten kanalımızda paylaşmıştık. Şimdi de çok hızlı bir şekilde size en temel anlamda yani nasıl ve nereden girilebilir bunları size göstermeye çalışacağım. İlk olarak her zaman söylediğim üzere aşırı yükselmiş bir varlığa girmek her zaman çok tehlikelidir. Yani çünkü gördüğünüz üzere burada on beş Ağustos civarında, yani yaklaşık bir iki hafta önce çıkmıştı. iki hafta boyunca yaklaşık üç nokta yetmiş dolarla beş dolar arasında gitti geldi gitti geldi. Şimdi bu seviyeden alamamış olabilirsiniz, kaçırmış olabilirsiniz. Ama buradan gelip de şimdi şöyle gösterelim. Buradan gelip de yüzde kaç oluyor? Yüzde iki yüz yetmiş civarı yükselmiş bir kripto paraya bu saatten sonra girmenin çok da bir mantığı yok. Eğer elinizde varsa ne yapmalısınız? Bence ya ben açıkçası elimde olanlardan böyle ufak ufak kırptım. Hatta buraya kadar da bekleyemedim. Yani en ufak karda, en ufak kar gördüğümde, en ufaktan kastım tabii ki yüzde elli altmışlardan bahsediyorum. Ufak ufak kırpmaya başladım. Elimde her zaman bekletmeye devam ederim. Çünkü ben bu coin'i zaten ucuzdan aldığım için aldığım seviyeden daha düşüğe, daha düşük seviyelere düşeceğini düşünmüyorum ve uzun vadede her türlü kar ettireceğine inanıyorum. O yüzden hiçbir zaman elimde projesine güvendiğim kripto paraları sıfırlamam. Yani elimden sıfırlamam ama her zaman da kar satışı yapmaya çok özen gösteririm. Ve Cyber'da da eğer daha önce aldıysanız tavsiyem bu. Yeni giriş önermiyorum. Yeni, yeni giriş nasıl olabilir?
Diyelim mesela sekiz nokta doksana düşer. Buradan alacağı tepki için ufak çaplı bir alım yapılabilir. Mesela şöyle bir şu bölgeye mesela bir düşüş gelir. Mesela şöyle olabilir. Atıyorum şu şekilde bir hareket olur, şöyle olur derken buraya bir fitil gelir ya da buradan bir hareket olur. Ha, buralarda kısa vadeli alımlar yapılabilir ama uzun vade için ben açıkçası şu an yeni giriş Cyber'da öneremiyorum. Tabii ki risk alabilirsiniz. Zaman zaman ben almayın dediğim dememe rağmen beni dinlemeyip alanlardan gerçekten kar edenler de oluyor. Hatta ben şaşırıyorum ve diyorum ki yani keşke ben de acemi olsam, keşke bilmesem ben de alabilsem. Ama şu an Cyber'ın durumunda eğer risk almak istemiyorsanız, para kaybetmek istemiyorsanız öyle çok da bulaşmanızı tavsiye etmem. Eğer düşüş çok daha derinlere bir yerlere gelirse de yine sekiz dolar veya daha da aşağılarda beş nokta kırk dolarlar ilk düşüş, ciddi bir düşüş gelirse ilk tepki bölgeleri olarak karşımıza çıkacaktır. Evet arkadaşlar, benim bu videoda anlatacaklarım genel olarak bunlardı. Bitget tarafında çok güzel bir kampanyamız var. Ona mutlaka göz atın. Onun dışında çeşitli ödüllerimiz, kampanyalarımız vesaire airdroplarımız zaten devam ediyor. Onları da videolarımızda sürekli bir şekilde sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Öyleyse bugünlük bizden bu kadar. Bir başka videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.